Merhaba, benim adım Hakan Hocaoğlu. T R T World'de haber kameramanı olarak çalışmaktayım. bin dokuz yüz doksan üç yılında mesleğe başladım. Dünyanın değişik ülkelerinde haber takibi yaptım. on bir yıl özel bir üniversitede öğretim görevlisi olarak kamera, ışık ve ses dersleri verdim. Sizlere başlangıç seviyesinde bir takım bilgiler vereceğim. Günümüzde birçok çeşit kamera bulunmaktadır. T V ve sinema sektörü dışında birçok alanda kameralar kullanılmaktadır. Örneğin sağlık, güvenlik, bilişim sektörleri gibi birçok farklı sektörde kameralardan faydalanılmaktadır. Neredeyse her insanın cebinde bir fotoğraf ve video çekebilen akıllı cihazlar bulunmakta. Profesyonel olmayan bu cihazlar sıradan insanların rahat kullanabileceği bir şekilde üretilmişler. Bu cihazlar her ne kadar profesyonel olmasa da çok yüksek kalitede görüntü çekmenize imkan vermektedir. Yani bir cep telefonuyla haber çekmek mümkündür. Bugünlerde koronavirüs nedeniyle birçok medya çalışanı evlerinde akıllı telefon kameralarıyla yayın yapmaktadırlar. Ben de şu anda kaydı evimde bu cihazları kullanarak yapıyorum. Şimdi sizlere kameralardan bahsetmek istiyorum. Sektörde yaygın olarak kullanılan birçok çeşit kameradan bahsedebiliriz. İlki film kameraları. Bunlar sinema sektörü, dizi ve reklam filmlerinde ağırlıkla kullanılmaktadır. Ayrıntılarına gidip kafanızı karıştırmak istemiyorum. İkincisi T V kameraları. Broadcast dediğimiz bu kameralar ikiye ayrılır. Bunlardan ilki stüdyo kameralarıdır. Canlı veya bant yayınlarda bu kameraları görürüz. Birden çok kameranın bir arada kullanıldığı stüdyo veya dış mekanlardaki canlı yayınlarda, örneğin spor müsabakalarında stüdyo kameraları kullanılmaktadır. Stüdyo kameraları için üretilmiş özel kablolar ile bir rejiye bağlı olarak stüdyo kameraları görüntüyü rejiye aktarır. Yönetmen tarafından yönetilen rejide yönetmen kameramanların yaptığı resimleri seçerek yayına çıkmasını sağlar. İkincisi E N G dediğimiz haber kameralarıdır. Bu kameralar sahada haber toplamak amacıyla kullanılmaktadır. Bu kameralarda canlı yayın yapılıp, yapabilirler. Bir yayın aracına veya üç G canlı yayın cihazına bak-, bağlanarak yayın imkanı vardır. Bir diğeri D S L R kameralar. Analog sistemden dijital sisteme geçildikten sonra sadece fotoğraf makinesi olarak kullanılan cihazlar şimdi D S L R dediğimiz hem fotoğraf makinesi hem de video kamera özelliğiyle yüksek kalitede video kayıtları yapı-, yapılmaktadır. Özellikle öğrencilerin ve prodüksiyon şirketlerinin tercih ettiği kameralardır. Fiyat bakımından diğer profesyonel cihazlara göre daha ucuzdurlar. Bu kameralar ile küçük bütçeli filmler, müzik klipleri, T V programları, YouTube filmleri ve bazen reklamlar çekilmektedir. Broadcast kameralara kafa tutan bir seviyeye eriştiler. Hatta bazı işlerde daha verimli sonuç verdiklerini söyleyebilirim. Ve son olarak aksiyon kameraları. Bunlar çok küçük olurlar. Sabit lensli, zoom yapma imkanı olmayan kameralardır. Fakat bunları değişik aparatlar ile kullanım alanına göre yerlere sabitleyerek inanılmaz resimler elde edebiliriz. Gelelim görüntü nasıl elde edilir sorusuna cevap vermeye. Kameralar her ne kadar farklı olsalar da temelde aynı gereksinime ihtiyaç duyarlar. O da ışıktır. Kameralar ışık enerjisini elektrik enerjisine çevirerek resimlerin oluşmasını sağlayan cihazlardır. Işık yoksa görüntü de yoktur. Elbette zifir karanlık mekanlarda görüntü elde etmek için bu şartlara uygun kameralar üretilmiştir. Ancak bu kameralar daha çok askeri, yani güvenlik güçleri tarafından kullanılmaktadır. Bizim kullanacağımız kameralar ışığa ihtiyaç duyar. Kameraların üzerinde bulunan lens aracılığıyla doğru pozlama ve netlik yaptıktan sonra kameranın elektronik çipleri aracılığıyla görüntüyü elde ederiz. Kayıt düğmesine basıp medyamıza kaydederiz. Işık yetersiz ise ışık kullanırız. Işık çok fazlaysa örneğin güneş ışığı, N D dediğimiz doğal yoğunluk filtresi ile ışığın kameraya daha az girmesini sağlar. Doğru diyafram değerini ayarladıktan sonra resim elde ederiz. Resmin bir de doğru renge sahip olması gerekir. Günümüzde buna kameraların üzerinde bulunan monitörlerden görme imkanımız olduğu için bu kolaydır. Analog kameraları kullanırken Kelvin değerleri hakkında kameramanların bilgisi olması gerekirdi. Aksi takdirde istenmeyen renkler elde edilir. Tüm yapılan iş çöp olurdu. Profesyonel kameralarda tungsten ve daylight ortamlar için iki farklı değer fabrika ayarlarında kameralarda mevcuttur. Bu değerler üç bin iki yüz Kelvin genelde indoor mekanlarda veya akşam hava karardıktan sonra sokak lambalarının, araba farlarının verdiği renk sıcaklığına yakın bir değerdir. beş bin altı yüz Kelvin ise daylight gün ışığı değeridir. Genelde gündüz dış mekanda renk sıcaklığına yakın bir değerdir. Bunların dışında renk sıcaklığı ortamı varsa kameraya beyaz ayarı yaparak doğru değeri bulur, netliğimizi yaptıktan sonra konuyu ve mekana uygun bir çerçeve yaparak görüntüyü kaydederiz. Işık genelde konuğu aydınlatmak için, bazen de konuğun kimliğini saklamak için konumlandırılabilir. Unutulmaması gereken bir diğer konu da sestir. Her görüntünün mutlaka bir sesi olmalıdır. Sesi farklı mikrofonlar aracılığıyla elde ederiz. Eğer bir ortam sesi alacaksak kamera üzerindeki mikrofon genelde yeterli olur. Ancak bir mülakat yapıyorsak, bir diyalog çekiyorsak mutlaka sesi iyi kalitede kaydetmek için uygun mikrofonlar kullanmamız gerekecek. Çeşitli mikrofonlar vardır. Bunlar boom, diğer adı shotgun dediğimiz el mikrofonu, yaka mikrofonu gibi mikrofonlar. Kablo veya telsiz sinyali aracılığıyla kameralara bağlanır ve sesin kameraya kayıt altına alınması sağlanır. Bir takım çerçeve ve kamera hareketlerini anlatmak istiyorum. Normal kamera seviyesi göz hizasında olur. Bazen alt açı bir plan yaparak farklı bir bakış açısı elde etmiş oluruz. Bazen de üst açıdan bakarak bir resim elde ederiz. Gelelim kamera hareketlerine.
İlki optik, yani zoom dediğimiz uzaktaki bir objeyi daha yakın görmek için kullanırız. Kimi zaman objenin yanında çekeriz. Yani kamerayı objenin yanına götürürüz. Kimi zaman da zoom yaparak objeyi daha yakın görüntülemiş oluruz. Bu tercihler tamamen ortam, imkan veya yaratılmak istenen duyguya göre tercih edilir. Pan hareketi sağdan sola veya tam tersi olarak yatay düzlemde yapılan harekettir. Tilt hareketi ise kameranın yukarıdan aşağı veya aşağıdan yukarı lensin bakışını değiştirdiğimiz hareketlerdir. Pan veya tilt her ikisinde de başlangıç ve bitiş noktasına önceden karar vermek doğru olur. Gelelim planlara. Öncelikle geniş açıdan bahsetmek istiyorum. Genelde çekimlere geniş açı bir başlangıç planı ile başlarız. Bir diğeri boy plandır. Boy planda insanın boyunun tamamının resmin içinde kalacak şekilde çerçevelenmesidir. Ve orta plan. Bir diğer adı ise Amerikan plan. Kovboy filmlerinden aşina olduğumuz bir ölçektir. Tarifi ise çerçevenin üst tarafında kafanın üstünde biraz baş boşluğu bırakılır. Aşağıda ise hemen dizin üst kısmına kadar olan plandır. Kovboy filmlerinde silahın resmin içinde kalması için sık kullanılan bir çerçevedir. Bu nedenle Amerikan plan diye tarif edilir. Bir diğer plan ise yakın plan. İnsan vücudunu bel üstünden kafayı da kapsayacak şekilde çerçevelenmesidir. Ve son olarak en yakın close-up. İnsan yüzünün çerçeve içinde kaldığı resimdir. Çerçevelerde dikkat etmemiz gereken bir husus da baş boşluğudur. Başın üst kısmında çerçevenin bittiği yer arasında bıraktığımız boşluktur. Çok fazla bırakmak veya az bırakmak objenin hareketiyle farklılık gösterir. Yürüyorsa biraz fazla bırakırız, duruyorsa daha az bir boşluk bırakırız. Ve burun boşluğu veya diğer adıyla bakış boşluğu. Kişinin baktığı yöne doğru bırakılan boşluktur. En önemli konulardan biri de aks yüz seksen derece kuralıdır. Bu kural izleyicinin bir yapımı izlerken yönünü kaybetmemesini sağlamaya yarayan bir tekniktir. Örneğin iki insan arasında bir diyalog çekilecek. Burada ilk kare referans kabul edilir. İki kişi arasında hayali bir sınır çizgisi olduğu düşünülerek hareket ederiz. Kamera sınırın hangi tarafında ilk kayıda başladıysa devamına gelecek olan planları da aksın aynı tarafında devam etmesi gerekir. Kuralı en iyi anlatan örnek de spor, spor müsabakalarıdır diyebiliriz. İki futbol takımı arasında oynanan maçta canlı yayın kameraları stadın bir tarafında yer alırlar. Aksi takdirde her iki tarafta da kamera yerleştirilirse maçı T V'den izleyen seyircilerin takımların atak yaptığı yönleri karıştırmalarına neden olur. İlk planda A takımı B takımına atak yaptığını varsayalım. A takımı ekranın sağına doğru koşuyor. Ardından stadyumun diğer tarafında kameranın görüntüsünü seçersek A takımının kendi kalesine doğru koştuğu algılanabilir. Bu nedenle yönetmenler iki kale arasında bir çizgi varmış gibi düşünerek kameraları aks çizgisinin bir tarafına yerleştirir. Sadece sahanın diğer tarafına bir veya iki kamera yerleştirilir. Bunun nedeni ise yayında kullanılan kameraların görüş açısı dışında kalan bazı pozisyonları yakalamak ve taraftar veya yedek kulübesini görmek amacıyla yerleştirilir. Risk almamak adına sahanın diğer tarafına en az bir iki kamera yerleştirmek akıllıca olur. Müsabakayla ilgili bir pozisyon tekrarında bu kameraların açısı daha iyi ise görüntülerini ekranda ters açı kamerası işaretiyle beraber yönetmenler seçer. Zamanımız el verdiğince sizlere görüntü hakkında bilgi vermeye çalıştım. Hepinize mutlu ve başarılı bir gelecek dilerim. Hoşça kalın.